Var.
Evet.
Şimdi temel gıda ürünlerinin fiyatını Türkiye'de kim belirliyor? Yani süt fiyatını kim belirliyor Türkiye'de? Hükümet belirlemiyor mu? Yani Sayın Erdoğan belirliyor.
Politikalar belirliyor.
Politika değil, hayır fiyat. Yani bugün bir süt, mesela bir süt alım fiyatı açıklanıyor değil mi?
Çiğ sütün litre fiyatı falan açıklanıyor.
Sayın Erdoğan'ın talimatı bilgisi olmadan bir süt alım fiyatı açıklanabilir mi? Ya da Toprak Mahsulleri Ofisi bir buğday alım fiyatı açıklıyor değil mi? Bunu kim açıklıyor? Sayın Erdoğan açıklıyor. Onun bilgisi olmadan mümkün mü? Şeker fabrikaları pancar fiyatı açıklıyor. Bunu da kimden talimatla açıklıyor? Sayın Erdoğan. Bakın bir kilo bir kilo peynir
Bu yeni bir şey mi Sayın Babacan? Daha önce böyle değil miydi? Bu yeni bir şey mi Sayın Erdoğan'ın?
tek başına karar vermesi yeni. Çünkü dört yıldır, dört buçuk yıldır yeni bir sistemdeyiz. Ondan önce ne oluyordu? Ondan önce daha geniş istişare mekanizmalarıyla bu iş oluyordu. Bazı kararlar evet hükümet veriyordu, bazı kararları da bağımsız kurumlar veriyordu. Mesela Şeker Kurumu diye bir kurum vardı hatırlarsanız, şimdi kapatıldı, kapatıldı, o bağımsızdı gibi. Yani ürün ürün de değişiyor. Şimdi temel ne kadar gıda maddesi varsa bunun fiyatını bizzat Cumhurbaşkanı kendisi belirliyor. Bugün Türkiye'de elektrik fiyatını kim belirliyor zannediyorsunuz? Cumhurbaşkanı kendisi belirliyor. Bugün doğalgaz satış fiyatını kim belirliyor? Cumhurbaşkanı kendisi belirliyor. Yani siz kimi kime şikayet ediyorsunuz? Yani bugün et, et ve süt kurumu kargas etin fiyatını belirleyici politikalar uyguluyor. Bazen bakıyorsunuz ithalat kapısını açıyorlar, bazen kapatıyorlar. Niye? Çünkü kargas etin Türkiye'de kaç liraya satılacağını, satılması gerektiği bir hükümet kararı. Yani Cumhurbaşkanı'nın önüne geliyor bu kararlar bakın. Şimdi etin fiyatını belirleyen o, sütün fiyatını belirleyen o, buğdayın fiyatını belirleyen o. E, enflasyon olunca, maliyetler artınca suçlu kim? Suçlu marketler.
Yani o fiyatlar daha ucuz mu belirlenmesi gerekiyor?
Yani böyle bir şeye inanın.
Ya da marketlerin hiçbir suçu yok mu bu fiyat skalasındaki
O fiyat
Ya da
farklılıklarda?
serbest serbest rekabet olduktan sonra marketleri suçlayamazsınız.
piyasanın.
Bakın ben şunu görüyorum. Gittiğim bütün illerde, ben Türkiye'nin seksen bir ilini geziyorum. yedi yüz kırk iki ilçede bizim ilçe başkanımız var şu anda. Her yerden bilgi akıyor. Esnaf neden şikayet ediyor biliyor musunuz? Bakkal, kasap, manav o üç harfli marketler zincirlerinden şikayet ediyorlar. Başkanım diyorlar bunlar çok ucuz satıyor, biz malımızı satamıyoruz. Çok aşırı rekabet var.
Nasıl üç harfliler ucuz mu satıyormuş piyasadan? Yani şu an.
Esnafın şikayeti bu. Gidin herhangi bir konuda bakın buradan çıkın.
Yani tabii bakkallara göre biraz daha.
Buradan çıkın bir kırtasiyeciye girin. Buradan çıkın bir bakkala girin. Buradan çıkın hızlı tüketim ürünleri satan herhangi bir iş yerine girin, sorun.
E nasıl olacak Sayın Genel Başkan bu?
Hepsi, hepsi bu üç harflerin ucuz sattığını ve kendilerinin bunlara karşı rekabet edemediğinden şikayet ediyor.
Ama efendim siz ekonomiyi aktif olarak yönettiğiniz dönemlerde AK Parti'nin aldığı kararlarla bu üç harfli dediğimiz ki bence garip, beş harflisi de var çünkü.
Şimdi dönüp dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp hükümette dönüyor, onları suçlu gösteriyor.
Neyse bu marketlerin sokak aralarına girmesi sizin de e, aktif bakanlık yaptığınız iktidar döneminde olmadı mı zaten?
Ama, ama bir dakika şimdi ama bir dakika şimdi bunlar Enflasyonun suçlusu olarak ilan edilmiyor mu?
O zamanlar izin verildi yani.
Son birkaç gün kavga bunun üzerinden değil mi?
Evet öyle evet. Gündem, gündemdeki
Erdoğan abi onların bir
Bakın şimdi şimdi
konu bu.
suçu yok diyor zaten Sayın Genel Başkan.
konu farklı. Şimdi apayrı bir konu.
Tamam peki.
Bahsettiğiniz apayrı bir konu. O esnafın şikayetinin cevabı.
Şikayet. Hı.
Ama ben bir gerçeği ortaya koymak zorundayım burada. Şu anda piyasa dediğimiz, yani küçük esnafın şikayeti bu büyük zincirlerin malı çok ucuz satması ve piyasayı bozması. Şimdi esnaf bundan şikayet ederken hükümet bunları suçlu ilan ediyor. Niye? Çünkü bunları karşısına aldığı zaman bunlar üç dört tane firma, beş tane firma. Bir, esnafın yanına alıyor mu? Çünkü küçük esnaf da şikayet ediyor ya. Bak diyor suçlu bu diyor. Tabii küçük esnaf bunu anlıyor. Ya burada bir çelişki var ama diyor, hadi diyor bakalım reis diyor bunu herhalde kafasına gene döndürüyor, bir şeyler yapıyor. E, esnaf anlıyor bu huyunu. Ama kendi sebep olduğu enflasyonun suçlusu olarak marketleri, bu zincirleri göstermek inanın affedilebilir bir şey değil yani. Kuru patlatan bu market zincirleri mi Allah aşkına ya? Döviz kurunu kim patlattı bu ülkede? Bu ülkede niye gelmiş geçmiş en yüksek üretici fiyat endeksi var? Bakın üretici fiyat endeksi hangi fiyat biliyor musunuz? Marketlerin alış fiyatı, satış fiyatı değil. Cumhuriyet tarihinin en yüksek enflasyonu şu anda üretici enflasyonu. Öyle son yirmi yılın falan değil. Cumhuriyet tarihinin en yüksek üretici enflasyonu var. Marketler üreticiden alıp tüketiciye satıyor. Üretici fiyatının bu kadar patlamasının suçlusu marketler olamaz ki. Bizim esnafımız, kasabımız, bakkalımız olamaz ki. Çünkü üretici fiyatı patlamış. Üretici fiyatı niye patlamış? Çünkü maliyetler artmış. Elektrik fiyatı artmış, doğalgaz fiyatı artmış. Temel girdi buğdayın fiyatı artmış, kargas etin fiyatı artmış, sütün fiyatı artmış. Tabii maliyet artmış. Şimdi enflasyonun tek bir suçlusu var bu ülkede. Unutmayalım yani. Onu da hükümetin kendisi. Kendi suçunu aynayı tutup başka yerlere reflekte etmeye çalışıyor. Yani suçu üzerine gelen suçu suçlamayı aynayı tutuyor. Marketlerin üzerine bakıyor, onlar enflasyon sebebi diyor. Onlar artıyor fiyatı diyor. Ya senin kendi TÜİK'in açıkladığı endekse bak, üretici fiyat endeksi patlamış. Üretici fiyat endeksi marketin alış fiyatı ya. Yani bu kadar basit bir gerçeği böyle bir siyasi laf oyunuyla, bir propaganda makinesiyle eğip büküp vatandaşı yanıltmak, vatandaşa yalan söylemek inanın affedilebilir bir şey değil.